E, varikosel e, erkeklerin e, çok rahatsız olduğu bir hastalık. Aslında varikosel hiç hayatı tehdit eden bir hastalık değil. E, varikoselin üç tane olumsuzluğu var. Bir tanesi e, çocuk sahibi olmaya engel olabilir. Olur demiyorum, olabilir. Çünkü varikosel ilerleyici bir hastalıktır. Ergenlikten sonra ortaya çıkar ve ne zaman çocuk sahibi olacağı, engelleyeceği belli olmaz. Çok yüksek derecede, yani üç derece ayırıyoruz varikoseli. bir, iki, üç. Yüksek derece varikosel olan bir hasta, bir sürü hasta biliyorum ben. Üçer dörder çocuğu olmuş. Ee, bu nedenle varikosel ilerler ama yavaş mı ilerler, hızlı mı ilerler biz bunu öngör, öngöremiyoruz. Biz kimleri ameliyat ediyoruz? Bize çocuk sahibi olamıyorum diye müracaat eden ve bizim varikosel saptadığımız hastalar. Eğer sperm tahlili de ona uygunsa ameliyat ediyoruz. Varikosel ameliyatından sonra hastalar yüzde altmış hastaların yüz hastanın altmışı bundan fayda görüyor. yüzde yüz değil sonuç. Şimdi varikosel ameliyatı nasıl yapmak lazım? Bir kere mutlaka mikroskopla yapmak lazım. Yani sahayı on kat büyütüyor mikroskop. İkincisi, e, herkes kullanmıyor, ben kullanıyorum. Varikoselde mikroskop kullanmanın ana gayesi e, ana e, atar damarı veya birkaç tane atar damar varsa onlara zarar vermemek. Çünkü siz istediğiniz kadar varikosel ameliyatını çok güzel yapın. Ana atar damara zarar verirseniz istemeden e, yeterli oksijen gelmeyeceği için testiste sperm üretimi iyi olmaz. E, bunun içinde bir kalem inceliğinde, böyle saç, neredeyse saç teli inceliğinde bir Doppler cihazı kullanıyorum. E, ameliyat sırasında bunu e, atar damara koyduğumuz zaman atar damarın sesinden nerede olduğunu anlamak mümkün oluyor ve onu korumak mümkün oluyor. Atar damarı korursanız, varikosel ameliyatını doğru yaparsanız bu ameliyattan çok yarar görürsünüz.